Cansu ne haber?
Cansu nasılsın? Allah Allah, ne oldu bu kıza?
Neyse bitti nihayet. Hafize birazdan almaya gelir yatak örtüsünü. Parasını da öder inşallah.
Lokmanın şerbetini geceden yap gelin. Yarın iki ayağımız bir papuca girmesin.
Heh. Tamam doğru. Ah. Geldim. Aman da benim paşam gelmiş. Oğlum gene mi patlattın bu pabuçları? Bu ne? Dike dike canım çıktı. Oğlum benim geç içeri geç. Ne para dayanır ne can dayanır. Anne bir şey söyle torununa.
Elleşme torunuma benim. Benim torunum. Lefter olacak, Lefter.
Lefter de kim babaanne?
Bir zamanların menşur topçusu.
Ne bu şimdi? Ne seyrediyorsun babaanne?
Cansu sonra dinle. Sen istediğini çevir. Lokum ister misin?
Ver ver ama anneme söyleme.
Gülseren kapı.
Hafize Hanım geldi.
Hmm.
Bak bakalım beğenecek misin?
Ay çok güzel olmuş.
Güle güle kullan.
Ellerine sağlık da Gülseren'cim. Parasını daha sonra versen. Benimki para bırakmadı da bugün. Kusura bakmazsın değil mi?
Bizim de elimiz sıkışık ama. Ziyan yok, olunca verirsin, ne yapalım?
Ay sağ olasın. Hadi ellerine sağlık.
Hadi.
Merhaba.
Merhaba.
Aman benim güzel kızım gelmiş, aman. Oh.
Elektrik faturasını yatırdım, o iş tamam.
E vermiş bak avansı. Bir de suratsız diyordun adamcağıza. Bana bak. Sen niye işe dönmedin?
Patron çalışmamdan çok memnun. O yüzden bugün erken bıraktı. Ne iyi insan değil mi?
Hii, güzel kızım benim. Hadi geç geç. Yavrum.
Kızım köpekleri artıkları getirdin mi? Cansu?
Abla?
Gel bakalım yanıma. Nasıl gitti bakalım antrenman?
Hı? Hoppa.
Babür abi 2 saat koşturdu sahada.
Hmm.
İyi futbolcu yorulmaz. Siz 90 dakika dayanamıyorsunuz diyor. Ama pabuçlarım yine patladı be abla.
Ha, dünyacığım. Lastik ayakkabıların değil mi? Alamadım bir tanem ama...
Boş ver abla ya, annem yine diker.
Yok ablacığım, alacağım ben sana yenisini. Söz verdim ya.
Ona mı üzülüyordun sen?
Gel buraya. Kuzucuğum. Bak, sana ne diyeceğim. Şimdilik bununla idare et o zaman ha? Oh. <laughs> Hadi bakalım.
Cansu, Babür geldi bahçede seni bekliyor.